Yıllardır seni sevmekten vazgeçemediğim için öfkeliyim. Kızmak belki de seni diri tutuyordu bende. Ama artık öfkeli değilim. Bitti. Öldün sen. Artık seni sevmiyorum Akgün. Seni bir sabah güneşiyle unuttum. Bitti.
Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok, vedama hoş geldin. Hiç sevmediğimi düşünürdün her zaman, bu yüzden mi boş verdin? Çok yere düştüm kalkamadım, sen yanımda olsan koş derdin. Sana verecek bir kalbim kalmadı, üzgünüm ellerim boş geldim. Gittiğin o günde kalmışım hala, sen dizlerimde dermandın. Tekrardan sana geliyorum, aç kalbini bana, orada bir yer var mı? Herkes sağ çıkabilmiş bu bataklıktan, geriye bir ben kaldım. Bir tek seninle konuşamadım ama bütün kağıtlara dert yandım.
Artık seni sevmiyorum.
Aramızı ördüğün şu duvarlardan çiçekler açıyor, görmen gerek. Sana anlatacak çok şeyim var ama her şeyden önce dönmen gerek. Dünya sandığın kadar masum değil, masallarda adil kazanır. Seni sensizken çok anlattım ama eğer gelirsen tarih yazarım. Şu insanlar acıyorlar gibi bakıyorlar bana, ben yıpranmışım. Zarar vermişiz sevgimize, seni kendimden bile kıskanmışım. Yazdıklarım hiç geri getirmemiş, nefret etmişim, hırslanmışım. Mayıs ayının yağmurları yağıyor, yine kendi başıma ıslanmışım.
Gökalp Taşkın ismini gönlünden sil.
Olmaz.
Sileceksin.
Hayır, hayır.
Bir daha buraya beni görmeye gelme. Görüşe çıkmam.
Hayır Akgün. Akgün.
Gardiyan, görüş bitti.
Hayır, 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 hayır. Akgün, hayır, dönme bana.
Geçirebildiğimiz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar. Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar. Sevgiyi bir kaşıkla veriyorken kepçesiyle geri alacaklar. Güzel seven bütün insanlar yine yanlış kalplere kanacaklar. Yazdığın mektubu attım dedim, seninle bir daha olmaz dedim. İçimde herkesten karanlığım, uzaklaş hasret bunaltır dedim. Açılmış beyaz sayfalar kadar temizsin, üstünü kirletemedim. Aynı filmi tekrar izlemeyecektim, kalbime söz dinletemedim. Benim hayallerim çok kırıldı, gel ömrümüzde yalan olsun. Yeter ki ahirette karşıma çık, geçtiyse hakkım haram olsun. Yıllar çok şey değiştirebilir, yazdıklarında silinebilirmiş. Bazen kalmayı çok istesem bile yüzüne bakmadan gidilebilirmiş. Altı yıl önceye geri dönebilsek keşke, tam o günler huzuru tattım. İnsanı aşk değil gurur yakarmış, ne garip ben gururu yak.